Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimize son durum bu şekilde. Dün sert bir düşüş geldi arkadaşlar. otuz yedi bin altı yüz elli seviyelerine kadar geri çekilme gördük. Ve hemen tepkiyi vermiş her zamanki olduğu gibi. Ya nasıl diyeyim, her düşüşte bir tepki veriyor değil mi? Buna alıştırıyorlar insanları. Çünkü büyük düşüş gelirse o tepki zaten gelecekti. İnsanlar rahat olacak ama belki de o tepki gelmeyecek arkadaşlar, tamam mı? Yani dikkatli olmakta fayda var. Negatif sinyaller devam ediyor. Bakın arkadaşlar ne diyorduk? kırk bin sekiz yüz elliyi kıracağız. Değil mi? Dünkü videomuzda da söyledik. Önemli dirence geldik. Gri çizgi. Çok önemli arkadaşlar. kırk bin sekiz yüz elli. Ayrıyeten Ichimoku'da da buluta geldik. İkisi bir. Bakın şu vaziyette. Yani önce orayı bir aşacağız. Ondan sonra yükselişin devamını bekleyebiliriz diye ifade ettik. Ve ne oldu arkadaşlar? Çok sert bir şekilde düşürdüler. Tek bir mum da arkadaşlar dört saatlikte. Bakın tek bir mumla yüzde beş, sonra devamı da geldi. yüzde yedi buçukluk düşüş getirdiler arkadaşlar. Yani bunu tamamen long short patlatmaya yönelik yapıyorlar arkadaşlar. Mesela adam buradan almış. Nereden? otuz sekiz, otuz sekiz bin iki yüzden almış. Yükselmiş. Adam sevinçten dört köşe. Daha sonra kırk bin sekiz yüzlere geliyor. Ondan sonra burada bir yataya bağlıyor. Ama adam diyor ki yataya bağladı ama diyor devamı gelebilir bunun diyor. Yani çok sert tepki verdi diyor. Nasıl olsa dipten almışım diyor. Patlamaz diyor. otuz sekiz bin iki yüz kırılmadıkça beklerim diyor. Hani o da salak salak bekliyor tabi. Şöyle yüzde altı nokta seksenlik karı var. Bir de on kaldıraç girdiyse yüzde altmış yedilik kar yapıyor adam. Satmıyor. Ondan sonra şurada bir geri çekiliyor ya. Adam diyor satayım acaba filan derken birden öyle bir düşürüyorlar ki arkadaşlar. Adam da stopunu aldığı yerin altına koymuş. Stopunu da patlatıyor arkadaşlar. Yani o kocaman kar gidiyor. Bir de üstüne zarara giriyor. Destek kırıldığı için şuradan bir de short açıyor. Ondan sonra tepki geliyor arkadaşlar. Bakın. Yani şu grafiğe bakın. Saçma sapan hareketler görüyoruz arkadaşlar, değil mi? Yani biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Yani bu saçma sapan hareketlerden etkilenmiyoruz. Güle oynaya olanı biteni izliyoruz. Konforlu bir şekilde. Yani bizim e, düşüncemiz belli arkadaşlar. Tehlikeli sinyaller var. Aylık kapanış geliyor yakında. Tehlikeli üç günlükte dead cross yolda. Daha bunun gibi bir sürü sinyaller var. E, bu videoda olmazsa da yakında bir videomda hepsine tek tek değineceğim arkadaşlar. Ama şimdilik önemli desteğimiz neresi? Bakın arkadaşlar, biz aylardır şu çizgiden destek alıyoruz değil mi? Şimdi bu çizgi teyitli mi? Hemen alıyoruz bunu. Kopyalıyoruz veya klonlayalım. Bakın hiç eğimini bozmuyoruz. Tamam mı?
Şöyle yukarı kaydırdık. Ne görüyoruz arkadaş? Burada yükselen bir kanal var. Şimdi kimileri diyor yükselen kanal var, uçuş geliyor vesaire. Daha önce de değindik biz bu konuya arkadaşlar. Yükselen kanal şu şekilde geliyorsa, mesela sert bir düşüş gelmiş. Ondan sonra yükselen kanala giriyorsa genelde bunun sonucu şöyle olur. Gördünüz mü? Yani zikzak yapar. Eğer şöyle bir hareket varsa sert bir yükseliş, ondan sonra şöyle alçalan kanal yapıyorsa o zaman yukarı yönlü hareket bekleriz arkadaşlar. Şu an ne görüyoruz biz? Sert bir düşüş, kanal, yani senaryo böyle olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu kanalı kırmamız için otuz yedi bin doları kıracağız. Yani alttaki turuncu çizgiyi kıracağız. otuz yedi bin altında dört saat kapanış yetmeyebilir. Günlük kapanışları izlemekte fayda var. Normalde teknik olarak bakınca bu kırılım nereyi hedefler diye soruyorsanız bakın kanalın derinliği kadar bir düşüş bekleyebiliriz. Mesela kanal burada kırıldı diyelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar e, bu cetveldir. Orta çizgisi var. Orta çizgisi kanalın altına getirdim. Cetvelin üstü de kanalın üstünde. Yani tam derinliğin hedefi yirmi dört yirmi beş bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani böyle bir tehlike var. Ama önce kanal aşağı kırılması lazım. Ve e, nasıl diyeyim? Bir tek bu da değil arkadaş. Biliyorsunuz o vortex sinyali olsun, dead cross olsun. Hani bunlar ciddi sinyaller. Zaten sert düşüş gelme ihtimali yüksek gibi duruyor şöyle bakınca. Hani bir de bu kanalı aşağı kırarsak ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman e, felaket kapıya dayanır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar trend çizgisi bazında öncelikle kırk bin sekiz yüz elli üzerinde dört saatlik kapanış lazım. Bir rahatlama oluşabilir. Hani biraz daha yükseltebilirler. Ama o kapanış gelmedikçe hala tehlike devam ediyor. Bakın günlük grafiği açalım. Günlükte müthiş bir daralma var arkadaşlar. Şöyle logaritmayı da açalım. Bollinger bandını açıyoruz arkadaşlar. Bakın Bollinger bandında çok büyük bir daralma var. Gördüğünüz gibi. Şu banttayız. Yani kırk iki bin altı yüz, alt banda otuz sekiz bin dolar. dört bin dolarlık bir banttayız. Yani olur ya, iyice dozunu arttırırlar, tepki verir. Bollinger üst bandı kırk iki bin altı yüz seviyelerinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orta çizgisi de kırk bin beş yüz seviyesinde. Yani kırk bin sekiz yüz elli üzerinde dört saat kapatırsak bir ihtimal günlükte Bollinger üst bandına gidiş görebiliriz. kırk iki bin altı yüzde şu an. Yani bu da bir senaryodur tabii ki. Yani günlükte bu daralma en son ne zaman gelmiş? Bakın bayağı bir daralmış. Şurada gelmiş. Yani şu ankinden daha geniş duruyor. Aşağı kırmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani sert bir şekilde düşmeye başlamış.
Daha sonra burada bir daralma gelmiş. Orada yukarı kırmış. Yani genelde böyle daralmalar geldiğinde bakın burada da yukarı kırıyor. Sert bir hareket geliyor arkadaşlar. Bakın şuradaki daralma öyle böyle değil mesela. Ondan sonra çok sert bir düşüş geliyor aşağıya. Yani şu anda da bir daralma var. Yani yakın zamanda sert bir hareket görebiliriz. Veyahut sert hareket öncesi iyice hacimsizleşir. Bant iyice daralır. Gidecek yeri kalmaz. Ondan sonra bir kırılım görebiliriz. Şimdi üç günlük grafiğe gelelim. Kapanışımız geldi orada. Bakalım nasıl gelmiş. üç günlükte kapanış. Şöyle yapalım. Gerekli ortalamalar açık kalsın. Gerisini kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın üç günlük kapanış. Pardon arkadaşlar. on beş saat sonra geliyor. Pardon, yani bu akşam üç günlük kapanış var. İzleyeceğiz. Yani şu an gördüğünüz gibi e, M A iki yüzün altında hareketler devam ediyor. Bir satış baskısı var. Yani sebebi de M A iki yüzü kırmamız oldu arkadaşlar. M A iki yüz bizi bir süreliğine tutabilir diye anlattım. Ve şu an hala bizi tutmakta gördüğünüz gibi. Yani mesela daralım bayağı bir yaklaştı. Mayıs'ın ilk haftası olabilir diye düşünüyorum. Yani hemen daralımdan e, sonra mı düşüş geliyor, önce mi geliyor? Hemen ona bir bakalım. Mesela şu bölgeye gidelim. Kesişim burada geliyor arkadaşlar. Kesişim geldiği güne yakın sert bir düşüş geliyor, gördünüz mü? Yani e, belki Mayıs'ı bekliyorlardı düşürmek için, o da olabilir. Ama kırmızının üzerine atmaması gerekiyor. Yani şöyle bakalım, günümüze gelelim. Yani şu kırmızının üzerinde tam mum kapatmayacak arkadaşlar. Tam mum. Mesela şu an M A iki yüz altıda tam mum hala kapatmadık. Şu an tam mum şeklinde duruyor. Yani bundan bahsediyorum. Böyle kapanış gelmesi lazım. Yarım mum değil. Böyle. O şekilde üzerinde kapatmamız gerekiyor ki tehlike geçsin. Yani kırk üç bin dolar üzerinde böyle tam mum kapanış gelmesi lazım üç günlük grafikte. O zaman bir ihtimal hani çalışmayabilir diyebiliriz. De benim görüşüm nedir diye soruyorsanız, hani sen ne düşünüyorsun hocam diyorsan bence çalışacak arkadaşlar. Çünkü bir tek bu da yok. Aylıkta da vortex'imiz var biliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Aylıkta vortex kırmızı mavi yukarı kesti. Bunu dört yıla bir yapıyor. Demin ki bahsettim Dead Cross'u da dört yıla bir yapıyor. Tamam mı? Yani bir iki kere yaptı. Bu üçüncü yapışı arkadaşlar. İkisinde de yüzde ellilik düşüş geldi. İkisinde de. Bakalım burada ne olacak? Yani bu tehlike var. E, aylıkta zaten olumsuzuz R S I'da. Değil mi? Ondan sonra haftalıktan bakınca bu burada da olumsuzuz. M A C D sat verdi yeni yeni. Yükselen kanalın içindeyiz. Genelde ayı formasyonudur vesaire. Şimdi bütün bunları birleştirince sıkıntı var. Mesela haftalıkta da bu M A ellimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle tarihine bir inelim.
Bakın arkadaşlar, M A elli kırılınca mesela ne oluyor? Düşüş derinleşiyor. Gördünüz mü? Ay, aylarca düşüyor. Üzerine atınca da boğa piyasası başlıyor. Ayı piyasasında oradan bir destek alıyor. Tepkiyi veriyor. Altında kapatıyor. Retest yapıyor. Sonra düşüş derinleşiyor. Altında kapatıyor. Retest yapıyor. Düşüş derinleşiyor mu? Yani burada da tehlike var arkadaşlar. Kırmızının altındayız gördüğünüz gibi. Ve genelde ayı piyasaların dip yaptığı yerde beyaz ortalama oluyor. Şu an nerede mesela? yirmi iki bin dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yani kanalın hedefi neydi? yirmi dört yirmi beş bin dolar. Yani yakın seviyelerde yani. E gördüğünüz gibi her zaman bu alt çizgiden destek alıyor. Büyük resimde ayı piyasaların dibi orada oluyor genelde. Altına sert iğneler de gelebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Sert iğneler gelebiliyor. Yani bunun da altına gelebilir. Bilmiyorum. Bunu da zaman gösterecek bize. Daha çok değineceğiz bu konuya arkadaşlar. Çok değineceğiz bu konuya. Yani demem o ki negatif hava devam ediyor arkadaşlar. Ee, şu an dünle bugün arasında pek bir fark görmüyorum. Ha, bir fark var mesela dört saatliğe gidelim. Bir tane uyumsuzluğumuz var. Oraya geleyim hemen. Değinmedi demeyin ondan sonra. Bakın arkadaşlar. Bitcoin'de alçalan dip var. R S I'de yükselen dip var. Burada pozitif uyumsuzluk var. E, buradan yükseliş mi başlıyor? Öyle bir şey yok. Pozitif uyumsuzluğun hedefi genelde M A yirmi bir'dir. Sarı ortalama. Şöyle göstereyim. Oraya da yakınız zaten. Orası da otuz dokuz bin dört yüz seviyelerinde. Yani ilk kritik direncimiz orası. Bakalım altı saatlikte var mı uyumsuzluk? Alçalan dip var. R S I'ye bakıyoruz. R S I'da da var mı uyumsuzluk? İyice bir zoom yapalım. Yani milim milim bir şekilde var gibi duruyor. Diyelim çalıştı. Onun hedefine o da otuz dokuz bin beş yüz otuz seviyelerinde. Yani fazla bir fark yok. otuz dokuz bin beş yüz. Bilemedin altı yüz. O band ilk önemli direncimiz arkadaşlar. Oralar aşılırsa kırk bin sekiz yüz elliyi takip edeceğiz. Sonra orayı kırmasını bekleyeceğiz. Biz sekiz saatliğe bakalım. Orada uyumsuzluk var mı? Alçalan dip. R S I'da yükselen dip. Burada da var uyumsuzluğumuz. Burada da var. Bunun hedefi neymiş? Bu da otuz dokuz bin altı yüz elli seviyelerine. Yani oralara kadar hala gitme ihtimali var. on iki saatliğe gidelim. Alçalan dip. R S I. Bakalım. Yani bir milim var. Bir milim var arkadaşlar. Bunun hedefine mesela kırk bin dolar. kırk bin dolar olabilir. Günlük grafiğe gidiyoruz. Günlükte alçalan dip var. Burada da alçalan dip var. Yani günlükte uyumsuzluğumuz yok. Ama olsa bile arkadaşlar bakın e, M A yirmi bir gri çizgimiz hemen hemen aynı seviyede. Yine aynı kapıya çıkıyor. kırk bin sekiz yüz elli. Yani yükseliş devam ederse on iki saatliğe kadar uyumsuzluğumuz var. otuz dokuz bin altı yüz seviyelerini gösteriyor değil mi arkadaşlar? Pardon, kırk bin dolara kadar gösteriyor. kırk bin yüz. Mümkündür. Mümkündür. Oraya kadar tepki mümkündür. Şu da var. Mesela on iki saatlikte daha dip teyit edilmedi. Mesela dip teyidi için ne olacak? Size öğrettiğim şekilde şöyle oval bir dip görmemiz lazım. Mesela kapanışı burada yaptı diyelim. Dip teyit edilmiyor arkadaşlar. Diğer mum bir önceki mumun üzerinde kapatabilirse, yani bir önceki mumun altında kapatmayacak. Pardon. Mesela diyelim yeni bir mum açıldı. Bir önceki mumun altında kapatmazsa o zaman bir dip yapmış oluruz. Anladınız mı? O zaman dip teyit edilir. Şu an teyitli bir dibimiz yok. Yani teyit olmadığı için arkadaşlar kırk bin ihtimali düşük şu an için. Gelmez demiyorum. Yani daha teyidi gelmedi. Şimdi sekiz saatlikte bakalım. Burada var. Bakın burada bir oval bir dip var. Görüyor musunuz? Bundan bahsediyorum. Yani kırk, otuz dokuz bin altı yüz elli seviyeleri mümkündür arkadaşlar. Oralara kadar tepki mümkündür. Ama on iki saatlik uyumsuzluk şüphelendiriyor. Yani gelmeye de bilir. Gelirse de tabii e, iyi olur. Yani kimileri için iyi olur. Terste kalanlar için. Belki de bir satış fırsatı olur. Ama her şeye rağmen arkadaşlar hani takip edeceğimiz yer belli bizim. üç günlük grafik. üç günlükte biz kırmızı ortalama üstünde tam mum kapatmadıkça nakitte bekliyoruz. Ki onu yapsa bile biz kırk beş bin üç yüzde nakite geçtik. Hala avantajlı durumdayız arkadaşlar. Unutmayın bu dediğimi. Yani şu an bizden konforlusu yok diye düşünüyorum. Hani biz bunları sağladık. Düşüş gelirse de çok güzel yerden alım yapabilecek durumdayız. Ve son düşüşlerde beş kuruş para kaybetmedik arkadaşlar. Yani ne düşüşler geldi altcoin'lerde. Biz dimdik ayakta durduk çok şükür. Ee, yani sabırlı olacağız. Zorlu bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sabreden kazanacak diye düşünüyorum. Sabreden kazanacak diye düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.